Kaskoba. Sonra da gam bebek anne. Sonra da bebek anne. Sonra da bebek tepa. Sonra da arada adam kızı. Sonra da ben söyleyeceğim. Bu çocuk, bu insan, bu insan. Sonra da bu da bebek, bebek anne. Sonra da kaplumbağa. Bu ne? Bu ne? Gancuk, köpek, kedi, sonra da kutu, adam, adam, insan, sonra da kaplumbağa, sonra da insan.
Bitti mi kitabın?
Bitireceğim ben, uykum geldi.
Kitap okurken insanın uykusu mu geliyor?
Evet, sonunda. Sen öcü bebek gördüm. Bak, öcü bebek.
Göster öcü bebeği, nasıl bir öcü bebek o? <laughs> Çok mu korktun?
Bu ne? Bunu kim aldı bu marketten? Kim aldı? Söyle bana, annem aldı.
Gülcüm ablacım almış.
Sana mı?
Hayır, kendine.
Korktun mu?
Bu ne? Üstündeki öcü mü bu?
Bebek. Bebek.
Hayır, öcü bebek. Öcü bebek bu.
Oradaki en güzel kitap hangisi?
Bu benim, bu Zeren'in, bu senin, bu kimin?
Yerdeki babanın.
Yerdeki babanın nerede?
Ahmetciğim bak bu babanın.
Bu babanın, bu benim, bu gözümün, bu Zeren'in, bu Zeren, bu Zer, bu Zer, bu Zer, bu anne, bu annenin, bu Zeren'in, sonra da benim,
Benim. Bu benim. Bu Zeren'in.
Hangisi güzel Ahmet?
bu benim, sonra da bu benim, anne, anne, anne.
Hangisi güzel? Efendim.
Sonra da benimkisi var. Bana bak.
Efendim.
Bana bak.
Baktım.
Sonra da benim sonra da var. Sonra da bitti benim o okumam. Sandım. Başka yok. Ama telefonum var.
Sakin.
Telefonum var. Blap blap blap. Sonra da bu. Sonra da bak.
Hangisi daha güzel? Hangisi daha güzel?
Senin kitabın mı?
Bu benim.
O mu güzel?
Evet.
Ha, sonra hangisi güzel?
Kitabına bakabilir miyiz?
Seninkinden sonra?
Kitabına bakabilir miyiz?
Babanınki. Babanınki.
Bize kitabını tanıtır mısın?
Hı hı.
Kitabına bakabilir miyiz?
Kitabında neler var?
O, çok güzel.
John, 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 John.
Sen çok mu seviyorsun kitabını?
Evet. Bunu içeriye koyayım ama.
Bize bir sayfa okur musun?
Okurum.
Oku o zaman.
Gözüm nerede ya? Gözüm kayboldu.
He, arkandaki ne?
Ah. Gözlük. <laughs>
O zaman okuman lazım. Bak gözlüğünü de buldu.
Dünya bu. Anne dünya, yıldız.
Hayır, o ay.
Canım gözlüğünü takıp bize kitap okur musun?
Bu ne? Bu ne?
Neymiş o?
Üstündeki ne? Bunlar ne?
Çocuklar.
Hayır, bu dinozor. Bu dişleri, bu çocuk korkuyor. Onu dövüyorlar çocuklar, bu çocuklar. Onu ısırıyorlar. Sonunda o ona bakıyor. Adam sonra da bak.
Ahmet, bize bir bay bay yapabilir misin?
Görüşürüz Ahmet.
Dur dur dur. Bu koyacağım.
Görüşürüz Ahmet. İyi geceler.
Ben telefonumda şey okurayı okudum size.
O zaman oku, ondan sonra iyi geceler yapalım.
Hadi seni bekliyoruz Ahmet.
95. Ne var? Bir kulağı varmış, uçak gidiyormuş. Muz varmış, dünya varmış. Sonra da bebek. Uç. Bence ne var? Bu da kansu. Bebek. Bebek uçaklar. Sonra da bence ben gece, ben gece, ben gece, ben gece, ben gece, ben gece, ben.
Tamam Ahmetciğim, çok teşekkür ederim.
Ben bir de
Hadi bize bir iyi geceler de.
bu karşıka.
Evet. Hadi gözlüğünü çıkarıp bize iyi geceler de.
Alayım dur.
Bye bye. İyi geceler.